Altı yıldır alt komşumun wi-fi'sini kullanıyorum Hadi. ve hala haberi yok çok güzel şifreyi nereden öğrendin? çay işime gitmiştim mikro, e, modemi kaldırdım sonra şifreyi gördüm buradan komşuna bir şey söylemek ister misin? Hakkı helal etsin abi <laughs> <laughs> ah, selamlar. Bir bana elleri niye Godzilla gibi demiş. Pardon. Benim ellerimin nesi Godzilla? Benim ellerim gayet narin ve tatlı. Ben her zaman spalara gidip bakım yaptırıyorum bu ellere. Haberiniz var mı sizin? Ben manikürlerime tonlarca para harcıyorum. Siz burada gelip bana elleri Godzilla gibi diyorsunuz. Böyle... Biraz yavaşlayabilir miyiz? Ölmek üzereyim. Lafın gelişi söyledim salaklar. Anne. <laughs> ya ananın da senin de ne var gene ya? Anne ben Van kedisi miyim yoksa Sibirya kedisi miyim? Ee, vallahi anneciğim seni Suriye'den getirdik. O neyle ben Suriyeli miyim şimdi? Sen kendini cins bir kedi mi sanıyorsun? Hiç aynaya bakmadım. Uzatma kablosuna benziyorsun aynı. La üstünden kalksana boğulacağım. <laughs> Bir daha ne el kaldıracak mısın pes mi ha? La Amerikan güreşi mi oynuyoruz burada? Senin gibi annem olacağına bir tane fincan takımım olsaydı daha iyiydi aminim. Abo anne Allah'ını seversen kalk gözünün önü karardı şerefsizim. Ayten mırracanın ne kart ettim. <laughs> Aha baban geldi. Ne oluyor lan burada? Baba iyi ki geldin. Annem kulağıma bıçak sokup çevirdi. <laughs> Abo vallahi yalan söylüyor Şefik. Allah belanı versin Ayşe. Dönüşüm zamanı kuzikeriler Meymune tuşlu telefon perisi Şehriban halay başı perisi Fadime bağcılar perisi Gül şişe atırsızı perisi Nurçiban oy oy Aman tanrım Aman tanrım Hoş geldin kardeşim ne alırdın? Ben bir tane çilekli milkshake istiyorum ama içerken mustadı gelsin <laughs> need to tame a horse in minecraft call 459-7217 i'm going to actually give that a call this call may be recorded or monitored for quality assurance purposes thank you for choosing domino's domino's i can help you can you help me tame a horse in minecraft <laughs> I can help you. are you the horse person <laughs> that's <laughs> <up on> me. <laughs> <laughs> Arkadaşlar bugün bir delilik yaptım. Benim de Discord'dan bir uzun zamandır sevgili olmak istiyordum. Ve kabul ettim. Aslında biraz korkuyorum çünkü. Benim de sevgili Ve istemediğim bir şey olur diye çok korkuyorum çünkü. Oh. <laughs> Kovulabilirim bilmiyorum ama nokta nokta nokta. Bunu söylediğim için biraz rahatladım. Bye bye. Russian pavilion, Brazilian pavilion, Chinese pavilion, Italian pavilion, pavilion, French pavilion, Spanish pavilion. Anan var <laughs> mı anan? This beat Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa gelince saklanır kekstralar. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Aa! Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, keksayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. <laughs> Nazlı Jöleri Graman'ın tadına yine doydu. Geri zekalı Brownie lan. Bak çok ciddiyim. Hırsız arsız çıksın korkuyorum. Bitch, sit down. Hala, Gürdeniz <laughs> Celat'ın kızıyım. var senin burada? Gardiyan hemen bu çocuğu öldür. Ama efendim o daha bir çocuk. Hemen o çocuğu öldür dedim. Peki efendim. Özür dilerim çocuk. Çay partime katılmak ister misiniz? Hani bu et, şu anda me bu böyle mah. İyiydi Yok yok. Küçükken çok şirinler izlerdim. Sanatımın sonunda iyi biri olursan sen de şirinleri görebilirsin derdi. Daha yeni büyüdük de anlıyoruz. Bu gargamel şirinleri nasıl görüyoruz? Can you help me Of course, honey. It's not gonna hurt you anymore. İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Ya yapma Kıvılcım be. Bu kadar kolay soru cevaplanamaz mı? Yaz. Mehmet Ali Erbil. Ya bir saattir kafayı yiyorum burada ya senin aptallığına ben dayanamıyorum sen nasıl dayanıyorsun? Bana telefon çıktı telefonla oynayabileceğim artık. Bu yemekte miydi eğlence de miydi? Eğlence bu. <laughs> Muzda ben nasıl bir eğlence <laughs> Cümleten mekanımız cennet olsun. Sağ olasın. Senin nasıl oldu? Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen de online oyun oynuyordum. Level mevel derken 86 saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca bok yoluna gittin yani. Hanımefendi siz Instagram'a günde 50 tane nargili dumanlı video atmam lazım tamam mı? Bir süre sonra, sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de 6 ay sonra buradayım. Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi? Yok benim 10 yaşında küçük torun var babaanne dedi ben youtuber olacağım şunu içi verdiğini ben de videoya çekeyim dedi. Sonra buradayım. Ne içirdi teyze? Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış. Teyze nasıl torun o? Öyle deme. 10 milyon izlenmiş. Ha siktir iyi izlenmiş. Gezirenler cehenneme. Benim yer belli oldu. Güle güle tatlım. <laughs> <laughs> ah, <laughs> beni de ben de bir zamanlar böyleydik. Ben değildim. Onları sevdim, terk ettim, donlarına kadar aldım. Prensip meselesi.